Kurban, kurtarıcı, zorba üçgeni. Biz bu üçgenin içerisine girdiğimizde
Anneme karşı kızgınlıklarımın olduğu bazı noktalar var. Annemi aslında seviyorum, bir sorunumuz yok. Anne kız sorunumuz çok yok baktığımızda ama benim ona çok kızdığım noktalar var. Hem çocukluğumdan hatırladığım hem şu an hâlâ kızdığım durumlar var.
bu kurban kurtarıcı zorba üçgeninin sonu şudur.
Çocuklarımın sorumluluğunu almak zorunda değilim çünkü evlenmek zorunda değilim noktasına geliyordum.
Hı hı. Kendi bolluğunu, bereketini yaşamanın, kendi hayallerini yaşamanın Yaradan tanım ve perspektifini bilmek ister misin? Nerede, ne zaman kime destek olacağını, nerede, ne zaman kime katkı olacağını bilirsin. Bunu Yaradan'a göre ayırt edebilirsin, bilmek ister misin?
Seray Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba tekrar.
Nasılsınız bugün?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben daha da iyiyim. Biraz gelişme olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Süper.
<chuckles>
<laughs> O kadar çalıştık değil mi burada video çekimleri yaparken?
Evet. Evet, o videoları izlemeyen varsa lütfen kanaldan takip edebilir bu arada.
Evet, diğer videolarımızı izleyin çünkü Burcu'yla her bir sohbetimiz aslında, e, bayağı farkındalık ve çalışma niteliğinde sizlere de farkındalık sağlayacak çalışmalar, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Bana çok faydası oldu.
Ne mutlu. <laughs>
Bugün de şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır farkında olduğum bir durum var. Anneme karşı, ııı, kızgınlıklarımın olduğu bazı noktalar var. Annemi çok se- aslında seviyorum, bir sorunumuz yok.
Hı hı.
Anne kız sorunumuz çok yok baktığımızda ama benim ona çok kızdığım noktalar var. Hem çocukluğumdan hatırladığım hem şu an hâlâ kızdığım durumlar var.
<clears throat> Neler mesela?
Şöyle, annem yaşadıklarını sürekli anlatan, onları çok dramatikleştiren, onun acısını hâlâ hisseden, ağlayan, üzü- üzülen birisi. Yani ben doğmadan önceki olayları bile defalarca dinliyorum.
Hı hı. Sürekli dinliyorsun.
Evet.
Hı hı.
Onların hâlâ sorumlulukları üstündeymiş gibi. Evet, küçük yaşta evlendirilip çok büyük sorumluluklar almış bir kadın. Kesinlikle hakkını ödeyemem ama
Ve sürekli de sizlere de hep kendini feda etmiş, e, zorluklarla mücadele ederek aslında sizin için hep bir fedakarlık vermiş gibi bir durum mu var?
Evet. Evet, evet. Yani o yaşadıklarının tek bir, ııı, sebebi varmış. Yani sebebi demeyeyim şöyle, bizim için katlanmış çoğuna gibi bir durum var ve o da bana bir sorumluluk yüklüyormuş gibi hissediyorum belli noktalarda.
Hmm. Evet, aslında bu konu çok önemli bir konu. Bu kurban kurtarıcı zorba üçgeni. Biz bu üçgenin içerisine girdiğimizde ya kurban oluruz, ya kurtarıcı oluruz, ya da zorba oluruz, ya da zorbalığa maruz kalırız. Burada senin bu durumu yaşamandan, bu duruma maruz kalmandan elbette yine kazançların var, pozitif kazançların var ve anneniz yine sen seçtin bu dünyaya gelmeden önce. Burada ne öğrenmek istedin, hangi katkı için geldin, ne tür kazançlar var, buna bakmamız lazım. Ama burada sen annenin sürekli bu sana bunları anlatması, bunları söylemesi ve üzerinde yük hissetme, suçluluk, sürekli bir verme, sürekli bir destek olma zorundalığı hissediyorsun, değil mi?
Kesinlikle, yani ona sürekli bunların geçtiğini ya da, ııı Evet.
Telkin ediyorsun, Eee, ve hep ona destek oluyorsun, yanında oluyorsun.
Bazen de zıt düşüyoruz. Yani şöyle, ben bazen, hani, çok yeter artık, bunları konuşmaya hiç gerek yok, geçti bitti, anladım dediğim noktalar oldu bu yaşlarımda.
Hı hı. Hı hı. Peki sen o zaman ne yapayım diyorsun? Mesela hayatta annem gibi olmayayım diyorsun.
Evet, istemiyorum annem gibi olmak.
Annem gibi verici olmayayım diyorsun. Kendi sınırlarımı koruyayım diyorsun.
Hı hı.
Daha sağlıklı sınırlar belirleyeyim diyorsun daha doğrusu.
Evet ve geçmişimden, hani, kopabilmek, annem gibi geçmişimle bağlı yaşamak istemiyorum.
Eee
İleride bir, eee, anne olursam evlatlarıma ben bunları bunları yaşadım.
Evet.
Bir yani o ajitasyonun içine girmek istemiyorum.
Hah, çünkü suçlu hissettirmek istemiyorsun. Çünkü neden?
Hı hı.
Sen sizin için ben bunlara katlandım duygusu insana bir sorumluluk da veriyor ve senin burada kazançların neler bu, bu durumu yaşamaktan?
Evet. Hı hı. Bu durumu yaşamaktan kazançlarım, aslında çok onun farkındalığını yaşayamadım. Sadece az önce bahsettiğimiz gibi insanlarla çok fazla dertlerini dinleyebilme potansiyelim gelişti. Ben bir insanın saatlerce karşısında durup dert, derdini dinleyebilecek potansiyelde bir insanım.
Hı hı.
Çünkü annemden bunu alışkanlık edindim.
<chuckles>
Saatlerce, yani buna dedikodu demiyorum tabii ama annemin yıllarca yaşadıklarını annemle kahve içerken dinlemişliğim var.
Hı hı.
Ona çok hak verdiğim noktalar var ve bazı olayları da farklı yorumlayabiliyorum.
Hı hı.
Mesela annem bana çok kızar. Bir olay anlatır ve aslında annemin burada abarttığını ve karşı tarafta bir sorun olmadığını çok söylerim anneme bazı konularda. Bu bendeki kazancın bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yo- Hı hı.
Sen aslında çözüm üretebiliyorsun, muhakeme yapabiliyorsun, ayırt edebiliyorsun, farkındalık yaşıyorsun, değil mi?
Evet. Hı hı.
İdrak yaşıyorsun ve hayatında sen de bu idrakları hayatında da var ediyorsun.
Evet.
Yani artık hani kimi dinleyeceğini, kimi dinlemeyeceğini biliyorsun. Kime ne kadar değer vereceğini, vermeyeceğini fark ediyorsun.
Hı hı.
Var mı o mesela?
Evet, evet gerçekten var.
Ee, peki burada aslında yine bu, bu kurban kurtarıcı zorba üçgeninin içerisinde kalarak öğrendiğin şeyler ve ileride hayatında çocuğuna daha farklı bir anne olmayı, çocuğunu üstüne baskı kurmadan, ona zorluk yaşatmadan, onu suçlu hissettirmeden anne olmayı, iyi bir anne olmayı öğrendin.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuğum olursa böyle bir anne olacağım diyorsun. Peki başka var mı böyle kazançların, fark ettiğin şeyler bu durumu yaşamaktan?
Kazanç olarak çok göremiyorum aslında Seray Hanım. Daha çok burada benim kaçındığım noktalar çok oldu.
Öğrendiğin, kaçındığın nokta ne?
Mesela ailemden uzaklaşma arzumun çocukluğumdan başladığının farkındayım. Yani, e, çok bireyselleştim.
Bireysel olmak ve Hah, bireysel olduğundaki kazançların ne oldu ailenden uzaklaştığında?
Ailem, ailemi çok seviyorum ama bireyselim. Aşırı. Birincisi e, özgürlük.
Özgürlük, kafa rahatlığı, huzur.
Evet. Evet, evet, kesinlikle sorumluluklardan, kendi, sadece kendi sorumluluğumu almak zorundayım.
<chuckles>
Annemin yaşadığı gibi başka, yani Çocuklarımın sorumluluğunu almak zorunda değilim çünkü evlenmek zorunda değilim noktasına geliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ekonomik özgürlüğümü elim elime alabildim. Annem ekonomik özgürlüğünü eline alamamış bir kadındı, evet.
Hep başkalarına, çocuklarına ya da işte eline geçen her parayı kendine değil başkalarına harcadı.
Hı hı.
Hep verici olmak zorunda kaldı.
Evet, evet.
Sen kendi bolluğunu da korumaya başladın.
Evet. Hı hı.
Aslında burada yine bir sürü kazancın var ve öğrendiğin şeyler var. Öğrendiğimiz şeyler de aslında bizim erdemlerimiz oluyor yine.
Hı hı.
Özgürlüğün, kendini var etmenin, kendi hayatını kurmanın, huzurlu olmanın, rahat olmanın, dingin olmanın ve kendi kararlarını vermenin, kendi bolluğunu, bereketini yaşamanın, kendi hayallerini yaşamanın, Yaradan tanım ve perspektifini bilmek ister misin?
Hı hı. Evet, isterim.
Annenin bu zorluklarını tutma, ailenden uzaklaşma, onlardan ayrı kalma, aile kurmama gibi negatif durumları artık tutma zorundalığı olmadan da hem aile kurabilir, hem kendi özgürlüğünü yaşayabilir, hem bolluğunu yaşayabilirsin, kendini ilerletmeye, geliştirmeye devam edersin, bilmek ister misin?
Evet.
Artık anneni anlamak, annene sağduyuyla, empatiyle yaklaşmak için bu durumları tutma, başkalarından da alıyorsun ya bu negatifleri ve belki de benzer durumları yaşadığın oluyor.
Hı hı.
Senin de hayatında hep verici davrandığın durumlar oluyor mu?
Evet, zaten belli bir yaşıma kadar aslında arkadaş çevremde, sosyal ortamımda öyleydim. Aslında hâlâ öyleyim ama kendimi geriye çekmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çoğu arkadaşıma anne oldum bu zamana kadar aslında.
Evet, çünkü sen ya kurtarıcısın, ya kurbansın, ya zorbalığa maruz kalıyorsun. İşte bu üç durumu yaşamadan da kurban, kurtarıcı, zorba üçgenine düşmeden de kendini koruyabilir, kendi değerini koruyabilir, kendine değer verebilir, kendi değerini bilebilirsin ve nerede ne zaman kime destek olacağını, nerede ne zaman kime katkı olacağını bilirsin. Bunu Yaradan'a göre ayırt edebilirsin, bilmek ister misin?
Evet, kesinlikle.
Burada anneni anlamak, annene anlayış göstermek için annenin deneyimlerini tekrar etme zorundalığından da seni serbest bırakalım mı?
Lütfen.
<chuckles> Bunlar olmadan da hem özgür olabilir, hem ailenle keyifli iletişimlerde olabilir, mutlu, sağlıklı olabilirsin.
<chuckles>
Nerede ne zaman ailenle zaman geçireceğini, nerede ne zaman kendi başına vakit geçireceğini bilirsin, bilmek ister misin?
Evet.
O zaman yine bu hisler, bu yüklemeler, o olumsuzluklardan ayırdık. Ayırarak sana ve evet diyen ve yaşadıkları olumsuzluklarla kazançlar, farkındalıklar arasındaki o ayrımı niyet ederek artık o olumsuzluklar ışığa gitsin. Bunlar olmadan da Bu saydığımız tüm kazançları his yüklemesi olarak size hatırlatalım ve annenle yaptığım bu sözleşme artık tamamlandı ve bitirildi bilmek ister misin?
Evet, isterim.
Suçluluk hissetmeden, pişmanlık hissetmeden, sürekli verme zorundalığı olmadan, çünkü sen de bir kurtarıcı olarak annene verme zorundalığı yaşıyorsun ve bu kurban kurtarıcı zorba üçgeninin sonu şudur. İleride sen de ben sana hep verdim, ben sana hep destek oldum diye annenin durumunu yaşama noktasına gelebilirsin. Ve sen hep beni üzdün, hep işte anlattın, hep bana dinlettin bunları ve ben seni sürekli dinledim ama artık yoruldum diyebilirsin.
Hı hı.
Zorbalık yapabilirsin. Çünkü burada böyle bu üçgen hep aynı şekilde döner.
Hı hı.
Bunlar artık olmadan, yaşamadan, yaratmadan da sınırlarımızı bilerek ilerlemeye izinliyiz ve kendi değerimizi bilerek ilerlemeye izinliyiz. Hepimize yüklensin.
Çok teşekkür ederim. Yine çok güzel bir çalışma oldu benim için.
Rica ederim. Şifa olsun. <laughs> Bu videoların devamını izlemek isterseniz hatta konularınızı sorabilirsiniz. Burada onlarla ilgili de çalışmalar, örnek çalışmalar da yapabiliriz. Buradayız ve yorumlarınızı bekliyoruz.